Fatih Hocam iyi geceler.
İyi geceler.
Hocam e, konu açık ve net. E, biz soruları yöneltmeden istiyorsanız siz bir giriş yapın. E, bu konuyla ilgili e, sizin bir zafiyetiniz olduğunu düşünüyor musunuz? Veya işte e, sürekli e, Stancu'dan veya Culio'dan veya Pinto'dan bahsettiğiniz dönemle ilgili Orduspor'un bir alınganlık gösterdiği, oyuncunun aklının çelindiği e, ve bundan dolayı da Galatasaray maçında oynamak istemeyen e, Culio'yu kadro dışı bıraktıklarını ve feshettiklerini söyledi. Bununla ilgili e, ne cevap vermek istersiniz?
Şimdi bir defa yayıncılık olarak sizi tebrik ederim. Hakikaten olmayan bir şeyi olmuş gibi Nedim Bey'i de bulmuşsunuz. Çok güzel bir şekilde olmuş gibi anlatmaya çalışıyorsunuz. Hepimizi de bağlattınız oraya. Normalde ben bağlanmam ama e, bağlanmak mecburiyetinde kaldım. Hele de hele Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum Ali Dürüst'e. Bağlandıktan sonra bağlanmak istemezdim ama e, Erman'a, Ziya Şengül'e, Gökmen'e, sana özellikle ve Nedim Bey'e cevap vermek için tek tek inşallah pil de bitmez, herkes de iyice dinler. Kim bize ceza veriyormuş, nasıl veriyormuş Erman'a falan bir soralım, biz de soralım. Çünkü biriniz yargıç, biriniz savcı, karşınıza da almışsınız bir yalancı şahit, hep beraber asıyorsunuz, kesiyorsunuz.
Hocam biraz ağır olmadı mı bu konuşmalarınız?
Şimdi, pardon,
E, ağır olmadı mı hocam biraz, yani bizi bu derece...
sizinkiler, sizinkiler biraz ağır olmuyor mu? Koskoca bir camiadan bahsediyorsunuz.
Hangi anlam?
Hayır, bir dakika.
Hocam bu olay bugünün bütün gündem maddesi haline gelmiş.
Koskoca bir camiadan bahsediyorsunuz.
Yani bizim şu anda kendi içimizde konuşup aa biz bugün gündem belirleyelim, Galatasaray'ı bu işin içine çekelim, Emenike'yle aynı olaya koyalım diye böyle bir şeye ihtiyacımız yok ki.
Pardon? Şimdi o zaman, o zaman, o zaman dersiniz, o zaman dersinize iyi çalışacaksınız. Siz bir, bir buçuk ay önce Sayın Nedim Türkmen'in verdiği beyanatı biliyor musunuz?
Hangi, ne, hangi olayla ilgili?
Bu konuyla ilgili.
Hatırlatın hocam, belki hatırlayabiliriz.
Ben bir defa ben durup dururken ben durup dururken Culio ile ilgili bir beyanat vermedim. Bu bir. Neden? Bana bir basın mensubu Riera'nın formsuzluğundan dolayı sol tarafta bir zafiyetimiz olduğunu söyleyerek maçtan sonra şu anda Culio'yu arıyor musunuz diye sordu. Ben de çok açık yüreklilikle dedim ki evet, eğer Arda gitmeseydi E, gideceğini daha doğrusu bize daha önce söyleseydi Culio'yu bırakmazdım dedim. Verdiğiniz deminki beyanat da budur. Ama Nedim Bey telefonlarda başka, siyasete soyunacağı için ileride e, basın mensuplarına başka konuşuyor. Ben kendisine telefon açtım. Dedim ki bir ay önceki beyanatı var. Diyor ki Fatih Terim böyle söyledi. Galiba mukaveleden haberi yok. Normalde Culio sezon sonunda parayı yatırırsak bizim oyuncumuz diye beyanı var ajanslara. Ben de kendisine telefon açtım. Sayın Başkan dedim. Ben Stancul'la Culio'nun sezon sonunda bize döneceğini biliyorum. Ama bu söyleminiz çok doğru değil. Ben burada bir şeyi kastetmedim. Sadece açık yüreklilikle abi haber verseydi çok da beş yüz altı yüzde oynayan bir oyuncu e, ben de e, kalmasını isterdim demek istedim. Bana hoca böyle demek zorundaydım. Kamuoyuna gibisine laflar ettik. Dediği gibi virgülü koyduk bıraktık. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Ben Culio'yu ne gördüm? Ben Culio'yla ne konuştum? Ayrıca bunlar benim oyuncum. Sevgili Serap, her dakika konuşabilirim de. Başka bir şey söyleyeyim ben size. E, Papaya Brezilyalı değil mi?
Brezilya'da.
Evet. Alex Brezilyalı değil mi?
Evet hocam.
Beraber yemek yiyebilirler mi?
Çok rahat.
E bunda bir sakınca var mı?
Hayır hocam.
E Culio'yu da yiyebilirler. Yani arkadaşlar Nedim Bey bundan sonra siyasete soyunacak Ordu'da. Bunu her yerde açıkçada dile getiriyor. Başka mecralarda. Bunun için bizi bizi kullansın ama Galatasaray Kulübü'nü kimse kullandırmaz Nedim Bey'e.
Peki Orduspor
Doğru şeyleri söylerse çok mutlu oluruz.
Orduspor peki Culio'yu kadro dışı bırakarak ve feshederek ne elde etti?
Niye etti?
Sevgili arkadaşlar, o bizi ilgilendirmiyor. Bizi, bizi suçladınız, bizi itham ettiniz, sorular ilgilendiriyor. Beni ne ilgilendiriyor Orduspor oynatmış oynatmamış? Yani Galatasaray Kulübü veya hocası veya herhangi bir kimsesi telefon açacak veya ilişki kuracak, oynamayın kardeşim mi diyecek? Biz böyle ne şampiyonluk isteriz ne galibiyet isteriz. Bizim böyle bir huyumuz olmadı. Gökmen'e de başlangıç için evet, sonradan söylediği için kırgınım, üzgünüm. Öyle bir şey yok. Başlangıcı doğru, Fatih Terim'in olduğu yerde bu olmaması lazım. Oradan sonraki doğru değil.
Ne, ne dediniz Gökmen Özdenak ondan sonraki?
Fatih Terim'in olduğu yerde bu tip şeyler olmaz dedim.
Olmaz dedi.
Hayır, devam etti. Buradası çok doğru. O en iyi tanıyan beni o.
Erman da beni çok... Böyle bir şey olur mu? Federasyon bize neye cevap, neye, ne, ne cezası verecekmiş? Başkasının iç işlerine biz karışmayız. Diyorsunuz ki Yiğit. Biz Manisa maçında bize en iyi oynayan Yiğit.
Onu
Arkadaşlar Ocak ayında ben transfer ilan etmedim. Ocak ayında Futbol Federasyonu ilan etti. Ne zaman transfer yapalım Allah rızası için? İki, Abramat. En iyi oynayan siz yazmadınız mı? Siz söylemediniz mi bize o? Biz Abramat'a şöyle mi dedik? Abramat'cığım seni alacağız aman bizim maçta oynama. Yapmayın arkadaşlar.
oynadı zaten hocam, söyledim onu.
Galatasaray, Galatasaray Kulübü ve mensupları.
Yiğit de oynadı. Amrabat da oynadı zaten Galatasaray maçlarında.
Galatasaray Kulübü ve mensupları ben dahil böyle şeylerle hiç alakası yoktur, olmaz da. Gerekirse kaybederiz. Böyle bir şampiyonluk, böyle bir galibiyet, böyle bir başarı da istemeyiz. Ama ben buradayım. Nedim Bey'in bir sorusu varsa şimdi sorsun. Ben buradayım, şimdi buradayım. Yanlış bir şey yaptıysam ben söylüyorum. Bana bir gazeteci sordu. Ben kendimden çıkıp bir şey demedim ki. Kafasını karıştırmışım. Nedim Bey böyle bir Nedim Bey. Şimdi Ordu camiasını biz çok sevdiğimiz için Nedim Bey'in şahsıyla konuşuyorum ben. Ordu başkanı olarak konuşmuyorum. Çünkü Ordu başkanı gibi hareket etmiyor şu anda. Sadece işine geldi mi Galatasaray, demin sevgili Kaya güzel söyledi. İşine geldi mi böyle, işine geldi mi öyle. Ben buradayım. Buyurun, bizden oyuncu isterken kuzu gibi Nedim Bey. Ama ben kendine telefon açtığım zaman ya başkan ben de şimdi beyanat vereceğim dedim kendisine. Bana aynen söyledi hoca. Mecburum burada tabii bizi, ama şimdi bakıyorum bayağı biz suçlanıyoruz. Hiç hoş değil bu. Her dakika yüz yüze bakacağız. Biz ayrıca eğer böyle bir opsiyon varsa ki var, o daha iyi. Ben o tarafları bilmem. Ben teknik adam olarak bana sorulana çok güzel bir cevap veriyorum içimden. Şimdi yine söylüyorum. Eğer Arda'nın gideceğini bilseydim Culio'yu bırakmazdım.
Peki hocam devre arası madem Culio bu kadar önemliydi, alma çalışmalarınız oldu mu? İstediniz mi?
Ya olur mu? Yakışır mı bize?
Niye hocam?
Ya olur mu? Yakışır mı bize devre arası? Vermişiz. İnsanlar ondan bir şey bekliyor. Böyle bir şey olur mu?
E, Mehmet Battal da geldi hocam. Gelemez mi yani Culio?
Şimdi Kardeşim Mehmet Battal'ı Mehmet Battal'ı Karabük istemedi. Biz de antrenmanlara çıkarmak için kendi oyuncumuzu geri aldık. Kendi oyuncumuzu dışarı mı atsaydık?
Hayır, Galatasaray'ın menfaatleri burada önemliyse, Culio da sizin için önemli bir asetse Culio'yu alma şansınız olamaz mıydı diye soruyorum. Devre arası.
Ya biz öyle bir şey düşünmedik. Öyle bir tasarrufumuz yok. Yani siz bugün böyle düşünüyorsunuz diye biz o gün Culio'yu mu alacaktık? Biz Culio'yu vermişiz. O günkü bizim tasarımızda, planımızda Culio'yu vermek var. Kimseye de başka bir şey izah etmek zorunda değiliz.
Ya Nedim Bey, Nedim Bey niye konuşmuyorsunuz?
Ocak ayında... Efendim?
Aa demediniz mi? yirmi dakikadır dinliyorsunuz. Fatih Hocası.
Ben dinliyorum. En sonunda konuşacağım hocamla.
Buyurun, buyurun Nedim Bey, konuşun, bekliyorum.
Hayır şimdi konuşun. Ben burada bekliyorum dedi.
Sevgili hocam, iyi akşamlar.
Zaten iki saattir konuşuyorsunuz.
İyi akşamlar.
Maşallah üç saattir telefonda bekliyorsunuz. Tebrik ederim. Sabrınıza da saygı duyuyorum.
İyi akşamlar.
Çok güzel. Buyurun.
İyi akşamlar hocam. Şimdi e, biz e, Culio ile ilgili olarak e, Gençler Birliği maçından sonra bu açıklamayı yaptı. E, Türkiye'de yaşıyoruz. Bütün olaylar hep e, çarpıtılıyor. E, camiamız çok büyük tepki gösterdi. İki hafta sabredemedi oyuncu. Biz de bunun üzerine oyuncunun yanlış yaptığını e, düşünerek sözleşmesini feshettik. E, oyuncuyla biz satın alma opsiyonu olduğu için dört yıllık anlaşmamız var. Biliyorsunuz siz de bunu Sayın Başkan da biraz önce ifade etti. E, ve bizim için olayın görünen yönü budur. Bizim için Galatasaray karşı cephe değildir. E, Emenike olayıyla bu olayı bağdaştıran medya mensuplarıdır. Bunda hiç bizim bir kusurumuz yok. Ordu Spor olarak.
Beyefendi, beyefendi siz affedersiniz, siz konuşurken altyazıya koydular arkadaşlar.
Evet.
Terim, siz söylediniz. Oyuncumuzun aklını karıştırdı.
Bakın hocam, oyuncu,
Ya benim böyle bir niyetim olabilir mi? Böyle bir niyetim olsa benim tasdikim, onayım olmadan Culio'yu siz teknik olarak alamazsınız ki.
bakın sevgili hocam bak ama şimdi oyuncu benimle satın alma opsiyonlu dört yıllık e, anlaşma yapıyor. dört yıllık sözleşme yaptıktan sonra bana Şubat ayında geliyor. Ben Galatasaray'a dönmek istiyorum. Döneceğim diyor. E,
Ee, Sayın Başkan bir saniye. Sayın Başkan bir saniye. Bir saniye. Sevgili Serhat.
Evet.
Ben sadece bağlandım soruya cevap vermek için. Sayın Başkanı benden sonra konuş. Bana sorularınız varsa ben cevap vereyim, sonra Sayın Başkan konuşsun. Sonra böyle e, diyalog içerisinde böyle olmaz.
Hayır, yani tamam, kar, karşılıklı konuşmak söylüyorsun, anladım.
Hoşlanmıyorum bundan. Sizin bir sorunuz varsa bana Erman, e, Ziya abi, Gökmen bir şey varsa ben cevap vereyim.
Bir dakika olacak hocam. Nedim Bey, siz peki Fatih Terim'le konuşurken, Nedim Bey, tamam lütfen hocam size soracağım, sizi karşılıklı konuşturmayacağım. Nedim Bey, siz Fatih Terim'le konuşurken telefonda ya hocam böyle söylemek durumundayım gibilerinden bir üslupla veya yaklaşımda bulundunuz mu?
hayır ben e, hocama şunu söyledim.
Evet. Bakın açık ve net söyleyeyim çünkü karşı tarafta muhatabınız var.
E, hayır hayır bakın bakın bunu söyledim. Hatta dedim ki hocayla şu aramızda şu diyalog da geçti. Ya Haziran ayında e, Fatih Hoca mı kalır ben mi kalırım? Bu Haziran ayının meselesi. Lig devam ediyor. E, dolayısıyla bunu daha sonra konuşmamız gerekir diye bir benim bir beyanatım. Kendisiyle de böyle konuştuk.
Yani siz Fatih Terim'in kendisine, Fatih Terim'in kendisine Haziran'da ben mi kalırım sen mi kalırsın dediniz yani, öyle mi?
Bunların yeri bu değildir. İnsanlar dedikodu yapıyor. Şaibe oluşuyor.
Fatih Terim'in kendisine.
Nasıl? Nasıl?
Fatih Terim'in kendisine telefonda ya hocam Haziran'da sen mi kalırsın ben mi kalırım diye bir şey söylediniz, öyle mi?
Hayır, ben gazetecilere söylemiştim. Bu beyan üzerine zaten hocam beni aradı.
Hayır, siz Fatih Terim'e Fatih Hoca Haziran'da sen mi kalırsın ben mi kalırım Culio mu kalır şeklinde bir şey söylediniz mi söylemediniz mi?
Hayır, Culio kalır değil. Bakın dedim bizim de kongremiz var.
Sevgili Serhat, mahkemede değiliz. Sorunuz var mı?
Evet, şimdi evet, evet doğru söylüyorsun.
Sevgili Erman, şimdi söyle. Kim bana mahkemede, kim ceza veriyor,
Var, benim var.
Peki tamam.
hangi federasyon? Bana onu söyle.
Hocam mahkeme falan değil ne olur o.
Ben bırakın bana onu dedim mi, bunu dedim mi? O avukatların işi, savcıların işi.
Tamam.
Hocam lütfen olayı eksajere etmeyelim mahkeme falan diye.
Şimdi benim burada
Ne olur.
E sen bana soruyorsun bunu söyledin mi, söylemedin mi diye.
takıldığım nokta şu. Nasıl?
Sen bana soruyorsun ki bunu dedim mi demedim mi? O günkü telefon konuşmasında ne dediğimi ben nereden bileyim? Bin tane telefonla konuşuyorum.
Ben size demedim, Nedim Bey'e sordum hocam.
Hayır, ben de diyorum ki telefonda beni bekletmeyin. Ben o kadar e, sabah antrenmana kalkacağım.
Tamam. Peki Fatih Terim'e soru varsa alayım.
Bu kadar vaktim yok.
Fatih Hoca, bir dakika.
Buyurun.
Şimdi Culio futbolcu bir bir beş yüz elli euro verirse, sen dedin ki bu bizim malımız.
Evet.
Doğru mu? Bu benim oyuncum. İkisi de.
Evet.
Konuşurken öyle dedin. Bu ikisi de benim oyuncum. Ben bu iki oyuncum hakkında fikir yürütürüm diyorsun, öyle değil mi?
Evet. Ben de diyorum evet.
Tamam. Şimdi e, Ordu Başkanı diyor ki ben bir beş yüz elli euroyu Galatasaray'a verdiğim an bunun nüfus cüzdanı bende diyor. Yani Galatasaray bu konuda hiçbir şekilde hak iddia edemez diyor. Bunu bunu beş dakika evvel Ali Dürüst de söyledi.
Ben anlıyorum seni Erman. Devam et.
Evet dedi, bu oyuncu bir beş yüz elli Ordu verirse Ordu'nun malı dedi. Sen de diyorsun ki bu oyuncu benim oyuncum diyorsun.
Ya, ya olayı çarpıtma.
Ya çarpıtma değil.
Bana sordukları zaman ben diyorum ki burada olmasını isterim.
Evet.
Benim bildiğim kadarıyla da sezon sonu bizim diyorum. Yani e, nitekim ertesi gün biz şeyle konuşurken Sayın Başkan'la ben de diyorum ki ben böyle biliyorum.
Ama sezon sonu senin değil işte.
Nitekim Stanko öyleymiş.
Ama senin değil o mal.
Yani
Yani e, Culio bir beş yüz elli verirse Ordu'nun malı. Senin malın değil.
ya soru, ben şimdi sana bir soru soruyorum.
Sor.
Ben üç ay evvel eğer bir basın mensubunun sorusuna böyle cevap verdim diye mi oynanmıyor Kullu? Ben de sana soruyorum.
Ama şimdi Culio'nun...
Sen bunu mu demek istiyorsun yani?
Hayır. Ama şimdi Culio'yu Fatih Hoca istiyor, istiyor, istiyor. Şimdi Culio da geliyor.
Yahu arkadaşlar neredeyiz Allah rızası için? Adam artık dünyada altı ay evvel başka takımla imzalıyor. Şampiyonlar Ligi'nde rakip düşüyorlar. Birbirlerine karşı oynuyorlar. Arkadaşlar kişi kendisini başkası gibi bilirmiş.
Doğru. Ne diyorsun?
Ha,
Oynuyorlar. Ama futbolcu diyor ki oynamak istemiyorum diyor.
ha sizden ricam, sizden ricam Türk futboluna faydanız. Eğer Türk futboluna zararı bir başkanın varsa ona bu şansı vermeyin. Eğer bir antrenörün varsa zararı ona bu şansı vermeyin. Benim size serzenişim sadece budur. Bunun dışında bir şey söylemiyorum. Çünkü zaten sizin konu sıkıntısı çekme şansınız yok. Çünkü basını seven, bayılan birçok arkadaşımız var futbolun içerisinde. Eğer futboldan gelenler, özellikle sana, Gökmen'e ve Ziya abiye söylüyorum, bu şansları verirlerse işimiz çok zor. O yüzden ben diyorum ki biz kimseyi ama kimseyi Hayatımız boyunca ayartmadık. Öyle bir şey zaten olamaz. Ayrıca da yahu Abramat diyorsunuz. E tabi üst üste koyarsanız çok da e, nasıl baktığınıza bağlı, nereden baktığınıza bağlı.
Ya Fatih tamam da tamam da diyorsun ki Avrupa'da, dünyada bu transferler oluyor, oluyor.
Ama
Çıkıyor oynuyor diyorsun. Doğru oynuyor. Sonuna kadar oynuyor. Sonunda da gidiyor.
evet.
Orada zaten senden farklı bir şey düşünmüyoruz.
Evet.
Ama adam diyor ki oynamak istemiyorum. Keşke oynamasaydım diyor. Keşke oynamasam diyor.
Erman'cığım bunlar olabilir ama şu bahis konu olan bahis konu hiç yakından uzaktan alakası yok.
Orada ayrılıyoruz. Olay orada çatallaşıyor.
Tesadüfen her oyuncumla konuşurum. Her oyuncumla görüşürüm. Ne Culio'yla ne Stancu'yla tek kelimede görüşmedim. Bunu da izah etmek zorunda değilim esasında. Ama ben her oyuncuyla konuşurum. Ben milli takım hocasıyım, ben çoğunun hocasıyım. Ama böyle bir şey istemedim. Basın mensubu da bana söyleyince benim esas söylemek istediğim Sayın Ali Dursun da söylediği gibi ya Culio'yu keşke bırakmasaydım. Çok da açıkça söylüyorum.
Oraya kadar doğru geliyoruz.
Yarın bu soruyu sorsalar yine söylerim. Başkası bundan hoşnut kalması gerekirken, başkası bundan e, hakikaten ulan doğru bir oyuncu aldık demesi gerekirken böyle bir şeye muhatap olmaktan çok çok üzgünüm.
Fatih. Fatih.
Altyazıya baktım. Geldim ben bir yerdeydim. Terim kafasını karıştırdı. Ya Rabbi ya Resulallah. Bizim eğer bir oyuncuyu kafasını karıştırıp da biz böyle bir galip geleceksek nalet olsun gelmeyelim sevgili arkadaşlar.
Peki bu oyuncu neye dayanarak ben oynamasam iyi olur diyor?
Niye sormuyorsunuz ona?
Oynamak istemezdim.
E başkan da onu söylüyor, diyor ki benim Galatasaray'la diyor bir şeyim yok.
Ben de aynısını söylüyorum. O başkanı değil mi? Onun oyuncusu değil mi? Benim oyuncum diyor. O sorsun. Ben niye soracağım?
Tamam, onun oyuncusu.
Sayın Başkan'ın sorması lazım.
Zaten soruyor. Senin oyuncun değil ki.
Aha.
Senin oyuncun değil.
Evet.
Culio senin oyuncun değil.
Evet. Bak ama şimdi bir dakika. Sayın Başkan ne diyor? Sayın Başkan bugün Galatasaray'a çektiği, çektiği faksı söylüyor mu size?
Söyledim.
Söyledi.
Ha. Ha iyi o zaman onu söylemişse iyi. Ben çünkü yetişemedim o kadarlığını.
Söyledim.
İyi.
Sö- söyledi.
Şimdi arkadaşlar iki ay önce böyleydi.
Evet.
İki ay sonra buraya. Bu bizi ilgilen. Bizim onlarca kiralık oyuncumuz var. Allah aşkına kiralık oyuncularını verenler takip ederler. Oyuncuların performanslarını takip ederler. Kendilerine mi dönmelidir yoksa tekrardan vermelidirler mi diye takip ederler. İyi teknik adamlar, büyük kulüpler. Dünyanın her tarafında böyledir. İnanın bana Size gelip oturmaktan, her sorunuzu cevaplamaktan mutlu olurum. Bu gece bağlanmamak için tam bir saat uğraştım ama onun için tebrik ettim sizi. Yani öyle tahrik ettiniz ki artık bağlanmamak o kadar yalan ve dolan da yanlış yerlerde geziliyor ki doğruları söyleyelim diye.
Ya hocam
Böyle bir şey olabilir mi Allah rızası için? Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Yani biz hiç kimseyle beraber olmayacağız mı? Hiç kimseye beraber demeyeceğiz mi?
Fatih, her şey güzel. Bak şimdi senin oyuncun Orduspor'a gidiyor. Orduspor opsiyonlu bir beş yüz elliyi verirse anlaşacaklar. Diyor ki başkan, senden çalışmak istiyoruz. Oyuncu diyor ki senden daha fazla mukavele yapalım. Yapıyorlar yani Orduspor'la daha fazla çalışmak istiyor. Ama sonra oyuncunun fikri değişiyor. Tamam, bu kölelik sistemi değil. Ama sonra oyuncu geliyor, maça beş gün kala ben oynamasam iyi olur diyor.
Oynamak istemiyorum.
Erman, ben seni çok iyi anlıyorum.
Oynamak istemiyorum diyor. Orada takılıyoruz.
Senden şimdi, senden şimdi bir ricam var.
Buyur.
Madem öyle, bence bu işi takip et sonuna kadar. Senin görevin artık.
Tamam.
Buna, buna kim bu sözü vermişse, kim konuşmuşsa, buna kim böyle bir garanti vermişse lütfen çıkar bul onu söyle. Kimseyi itham etme.
Ya kimseye itham ettiğimiz yok ki burada.
Olur mu? Sen burada, sen burada direkt itham ediyorsun, olur mu?
Bu diyoruz ki bir dakika, bir dakika. Bir dakika burada.
Dilinin altındakini bize mesajı anlamıyor muyuz?
Ama bir dakika Fatih, müsabakanın burada var ceza maddesi var. Bunu haybeye koymamışlar ki.
E yap cezanı o zaman, ver cezanı.
Yönetici için, futbolcu için, üçüncü şahıslar için var.
Niye vermiyorsun cezayı?
Ordu Spor Kulübü zaten yazıyla federasyona giderse buna federasyon gerekli takibatı yapacaktır herhalde.
Kardeşim bir şey söyleyebilir miyim? Sen niye vermiyorsun cezayı? Ya, ya ben de diyorum ki herkes yapsın. Herkes yapsın. Bunu da neyse bulun arkadaş. Yani yani biz söylemiyor. Ya bizim maçta oynasa ne olur, oynamasa ne olur? İkisi de oynamadı mı bizim ilk başta?
oynadı. Tamam. Zaten ben onu anlamadım. Yani Culio bir anda
Ne yapıyoruz biz? Kira...
dünya yıldızı oldu.
Arkadaşlar lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Türkiye'de yirmi senedir, en az yirmi senedir gönderdiğim her kiralık oyuncu bana karşı oynamıştır. Kimseye madde koymadım. Koymayan tek antrenör benim. Lütfen kiralık verdiğimiz takımların hocalarına, yöneticilerine ve başkanlarına sorun.
Ben de hatırlamıyorum. Size bu konuda katılıyorum.
Hayır, tam tersi yöneticim bana sormuştur.
Ya
doksan altı iki bin yıllar arasında hocam bize karşı kardeşim beğeniyorsam niye ayırıyorum diye de ben çıkışmışımdır.
yalnız hocam özür dilerim e, konuşmanızda
otuz tane sarı kartlı sıra atan bir hocadan kiralık verdiğinden oynasın bize karşı diyen bir hocadan yapmayın Allah aşkına. Siz bazılarına bazı yalanlara prim vermeyin. Veyahut da öne çıkmaya çalışan, Galatasaray Kulübü'nü alet etmeye çalışan, Fatih Terim'i alet etmeye çalışanlara lütfen size prim vermeyin. Ben programcısınız, saygı duyuyorum. Ama yok, o bir konuyla eşdeğer değil mi? Falan. Bunları geçelim. Burada kırk kişiyiz, herkes birbirini biliyor.
Ne dedi anlamadım son söylediğini.
Yalnız hocam siz de e, şimdiki konuşmanızla o gün Kayseri maçındaki konuşmanız arasında küçük bir farklılık sezdim. E, şimdi diyorsunuz ki ben Culio ve Stancu ile asla görüşmedim dediniz.
Nedir o?
O gün diyorsunuz ki geldi, görüştük, pozitiflerdi diyorsunuz. Burada bir...
Telefonla görüşmedim diyorum. Orduspor soyunma odasına Culio gelmeyecek mi? Hoş geldin ee, nedir o? Ee, oyuncu hoş geldin hoca, hoş geldin hoca demeyecek mi?
Hayır, Florya'ya gelmişler bunlar.
Onu söylüyorum ben.
Anladım yani Florya'ya gelmişler sonuçta, görmüşsünüz yani.
Ayrıca Florya'ya da gelebilirler. Orası kulübü. Bizde daha iki sene mukavelesi var. Eğer almazsa ki şu anda orada olmuyor.
Peki bugün en azından şunu da siz öğrenmiş oldunuz. Culio'nun aslında sizin oyuncunuz olmadığı, e, bu parayı yatırması durumunda Ordu'nun malı olduğu da ortaya çıkmış oldu. Bunu da bilmiyordunuz. En azından bunu...
Ben bilmiyordum değil. Sen, sen, Serhat'cığım acaba, acaba ben ileriyi mi çok iyi görüyorum?
Nasıl yani?
Bilmiyorum. Bunu da siz çözün.
Ha, yani Culio gelecek, e, sezon, yeni sezonda istiyorum diyerek diyorsunuz.
Yok yok. Yok, hiç onunla bir alakası yok. Benim benim lafım çok açık ve net. Ben başka mesaj veriyorum. Bulursanız benim açık ve net.
Peki. Hocam siz...
Ben diyorum ki eğer Arda'nın, bana sürpriz oldu Arda'nın gitmesi.
Al.
Bence size de sürpriz oldu. Ani gitmedi mi? Ani gitti. Ben de diyorum ki eğer Arda'nın daha önce gideceğini bilsem Culio'yu üç gün önce vermezdim.
Doğru.
Peki
Başka bir şey demiyorum ki. Yarın
O, tamam.
Culio'nun Culio'nun Galatasaray maçında oynamak istemiyorum demesi sence mantıklı mı?
sorsalar yine aynı cevabı veririm diyorum.
Yani seni keser mi?
Valla
Böyle bir oyuncuyu seneye ister misin? Yarın bir gün adamı Inter isterse Avrupa Şampiyonlar Kulüpler Kupası finalinde Allah ağzımdan çıkarttı inşallah olur.
inşallah, inşallah.
Ya ben de Inter'e gideceğim ya keşke oynamasam derse ne yapacaksın Galatasaray'da?
Erman'cığım biz hayatımız boyunca bunlarla, bu tiple işlerle karşılaştık. Ne karar verdiklerimiz ortada. Ancak benim de bir tavsiyem var. İki tarafı dinlemeden de karar vermemek lazım. Ben ne olduğunu bilmiyorum ama taraflar kimse herkese bir dinlemek lazım.
Biz dinlemeye çalışıyoruz işte burada.
E zaten dinlediğimiz için zaten herkese çağrı yaptık.
Yani asıp kesmiyoruz Fatih, sen asıp kesiyorsun dedi, dinliyoruz bak.
He.
Ali Dürüst çıktı, Ordu Başkanı çıktı, sen çıktın.
Pardon anlamadım. Ne dedin?
Nasıl? Yok yok ilk başta dedi ya maşallah iyi astınız kestiniz filan dedin ya.
Anlamadım ne dedin? E kesiyorsun Erman, diyorsun ki Fatih Terim'e federasyon ceza vermeyecek mi?
Ya senin de hatan varsa sana da vermeli tabii. Varsa hatan vermeli.
Ama böyle demiyorsun.
Sen de dersin ki ya kardeşim
Diyorsun, hayır böyle
Ama hocam sen bağlanmayacaksın.
o olayın ben dışındayım dersin.
demiyorsun. Diyorsun ki Fatih Terim'e de ceza ver. Nereye veriyor, kime veriyor, nasıl veriyor, neden veriyor?
Peki, peki. Orduspor'un futbolcusuna sezon sonunda görmek istiyorum dersen.
Federasyon kimlere ceza vermiyor, bana mı ceza verecek?
Bir dakika. Orduspor'un futbolcusu Culio'ya basın toplantısında ben
Bir dakika, ne dediğini duymadık ama.
Evet.
seneye Culio'yu görmek istiyorum demen doğru mu? Adamın oyuncusu.
Yahu bir daha olsa, bin daha olsa yine söyleyeceğim. Sezon sonunda benim olduğunu bildiğim bir oyuncuyu ben öyle biliyorum ki, diyorum ki şimdi de bize doğru geliyor zaten.
Senin değil ki.
Allah söyletmiş demin sana Allah söylettiği gibi.
Ama senin değil.
Ben çok açık yüreklilikle böyle diyorum.
Ama senin değil.
Ne yapıyorum yani? Dört ay sonra biz yedi puan ileride olacağız. Onun için Culio bize oynamamasının mizansenini mi ayarlıyorum? Bunu mu demek istiyorsun?
Ya bize sen değil. Sen basın toplantısında söylüyorsun bunu. Söylemiyor musun?
E sen de basın mensubuna niye sormuyorsun böyle soru olur mu diye?
Bu oyuncuyu, bu oyuncuyu, bu oyuncuyu ben sezon sonu Galatasaray'da görmek istiyorum diyorsun.
Madem öyle.
Ama oyuncu senin değil ki.
Evet diyorum.
Senin oyuncun olsa kiralık diyeceğim ki tabii ya, en tabii hakkı.
Evet.
Ama bu oyuncu Ordu'nun.
Evet. Ben size, ben sana başka bir şey söyleyeyim. Diğer kiraya verdiğim oyuncular size şunu söylüyorum. Orada iyi oynadığını takip ediyorum. Seneye inşallah bize daha iyi olacak diyorum.
Tamam, bir şey demiyoruz ki buna. Buna hayır
Hocam,
E, aynı şey.
demiyoruz ki.
hocam sona gelirsek siz Stancu ve Culio'yu e, önümüzdeki sezon Galatasaray'da inşallah kalmanız durumda ki zaten e, sözleşmeleri siz gerçi kısa vadeli yaparsınız ama sözleşmeniz var.
Aynı şey.
Siz Culio ve
Benim sözleşmem yok. Benim sözleşmem Mayıs'a kadar.
bu Mayıs yani opsiyonlu değil miydi hocam sizin sözleşmeniz?
Evet. Bir ayımız daha var.
Opsiyonu yok muydu?
Başkan, başkanımız olduğu sürece opsiyon şey e, mukavele çok önemli değil ama Mayıs, her Mayıs'ta görüşeceğiz.
Peki kaldığınızı düşünelim. Galatasaray zaten iyi gidiyor. Ee, siz Stancu ve Culio'dan bu şartlarda bu gece yaşanan bütün bu olaylardan sonra devam edecek misiniz? İstiyor musunuz? Değiş, e, fikrinizde herhangi bir değişiklik var mı?
Ben bu soruya cevap için sizi aramadım. Ben sorularınıza cevap vermek için aradım.
E, tam bu da soru değil mi hocam?
Ben Galatasaray'ın ve Galatasaray'ın mensuplarının herhangi bir kimsenin böyle bir işin içinde olmayacağını, buna çok üzüldüğümü ifade etmek için aradım.
Tamam. Ben de diyorum ki Culio ve Culio'yu görecek misiniz diyorum.
Çok üzüldüm, hakikaten çok üzüldüm. Şimdi Sayın Başkan, biz elimizden gelen yardımı yazın kendisine yaptık Almanya'da. Ben teknik olarak belki de vermeyeceğim oyuncuları da verdim kendisine. Ama niye? Çok da açık olarak Ali Dürüst Bey anlattılar. Çok isterdim ki, isterdim ki bu konu neden medyada çok merak ettim ben. Neden başkan üç saattir telefonda onu da merak ediyorum. Tabii o kendi bileceği işte, saygı duyuyorum. Ama altta bizim isimlerimiz böyle olursa hoşumuza gitmiyor. Anlatacağımız daha çok şey olabilir. Telefonda hep bir sıfır mağlupsunuzdur bağlandığınız zaman. Ben bu bir sıfır mağlubiyeti ilk defa kabul olarak aradım. Ama herhalde bazı konularda sizi aydınlattığımı düşünüyorum. Ümit ediyorum ben kapattıktan sonra bir daha bağlanmam icap etmez. Size iyi programlar diliyorum. İyi akşamlar, iyi geceler.
Özür dilerim, bir şey sorarak kapatmak istiyorum. Bu Sivas Kupa'da Sivas yenilgisi Galatasaray'da biraz e, sinirleri gerdi mi acaba?
Evet. Yo, Yo, yani bizim bu
Bir gerginlik var mı Galatasaray'da, e, taraftarda, teknik kadroda, futbolcularda? Çünkü ben uzun zamandır Fatih Terim'i de dün ilk defa sahaya girerken gördüğüm için bu soruyu sorma gereği duydum.
bu başka bir konu gündem olarak onu o zaman konuşuruz.
Peki. Inter'den teklif al, Inter'den teklif aldınız mı diye arkadaşlarım sormuş.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Buna cevap vermek ister misiniz?
Kapadı kapadı.
Peki. Sayın Türkmen.
Evet.